Hoş bulduk. Sağ olasınız. Erol Başkan neredesin? Gel şimdi. Biliyorum, biliyorum. Önce sen bakayım söyle. Ondan sonra ben kefalet koyacağım.
Çok değerli hemşehrilerim, Sayın Genel Başkanımın buraya kadar gelmesi bize gurur verdi, onur verdi. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah nasip ederse sizlerle beraber bu işi mutlaka hallediyoruz. Sizlerin gözlerinden görüyorum. Hayırlı olsun diyorum. Yağmurlu çok ben Genel Başkanıma söz veriyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Evet. Şimdi Erol Başkanımı tanıyorsunuz. Hangi hizmetleri yaptığını biliyorsunuz. İnsan ayırmadığını biliyorsunuz. İnsan kayırmadığını biliyorsunuz. Ve verdiği sözü tuttuğunu biliyorsunuz. Ama bugüne kadar şöyle bir şey yaşadı Türkiye. Sen şucusun, ben bucuyum, hadi bakalım kola kutusunu koy, oy al, ceketini as, oy al, seçmen veli nimet olmaktan çıktı, seçmenin patron olmaktan çıktığı bir süreç yaşadık. Benim sizden isteğim şu, herkese bakın. Erol Başkan'ı biliyorsunuz, diğer arkadaşlara da bakın. Şimdi şuculuk buculuk üstünden laf söyleyenleri çizin. Ama şu hizmeti yapacağım, bu hizmeti yapacağım, sizin hayatınıza şöyle dokunacağım diyenlere göz gezdirin bakın. Sizlerin oylarınızı istemek üzere buradayız. Şimdi burası bir emekli şehri, doğru mu? Şimdi bakın emeklileri söylüyorum ben, herkes uyuz oldu, herkes gıcık oldu. Diyorlar ki Sayın Cumhurbaşkanı da başta olmak üzere konuşuyorlar, emekliyi konuşuyor konuşuyor da efendim ekonomi dağılır. E kardeşim Suriyelilere para verirken ekonomi dağılmıyor da emekliye para verirken mi dağılıyor? Şimdi Erol Başkan'ı seçtiğinizde şehrinize nasıl hizmet ettiğini, ilçenize nasıl hizmet ettiğini biliyorsunuz. O başka bir şey. Ama Erol Başkan'ı seçtiğinizde İYİ Parti'nin belediye başkan adayını seçiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? 2028'e kadar Meral Akşener'e de güç veriyorsunuz. Nasıl 3 yıl boyunca Türkiye'nin Hakkari'sinden Edirne'sine kadar esnaf esnaf gezip tarımda çalışanın, tarımda üretenin, efendim hayvancılık yapanın, Esnafın, atanamayan öğretmenin, emeklinin, EYT'linin haklarını sizden öğrenip savunduysam, sizin avukatlığınızı yaptıysam, o zaman iktidar diyecek ki, ha çektiler benim kulağımı, şimdi bu kadın ne söylüyorsa dikkat etmem lazım ki 2028'i kaçırmayayım. 2028'e kadar bütün bilumum haklarınızı verecekler. Vermedikleri takdirde 2028'e İYİ Parti gelecek. Zaten onlar olacak. Şimdi emekli, emekli, emekli diyorum, sinirler bozuldu. Seçime kadar dediklerimizi yapmazlarsa, istediklerini, sizin istediklerinizi yapmazlarsa ceza kesin, ceza. Şuculuk buculuktan çırak çıkıyorsunuz. Ne istiyoruz? Bayramda 7.000 lira sizlere ikramiye verilmesini istiyoruz. Maaşlarınızın 11.000 lira seyyanen zam yapılmasını istiyoruz. Ayrıca kanun teklifi verdik. Kanun teklifi verdik. Yeni bizim parti sözcümüz, Ankara Milletvekilimiz Kürşat Zorlu kanun teklifi verdi. En düşük emekli maaşı memur emek, yani SSK ve Bağkur emekli maaşı memur emekli maaşı kadar olmalı ve bundan sonra kafaya göre takılınmamalı diye ayrıca da bir kanun teklif verdik. Söylemek istediğim şu, asgari ücretten aşağı emekli maaşı olamaz. Halbuki 10 sene evvel, 15 sene evvel emekli maaşları asgari ücretin çok daha üstündeydi. Bugün hele büyük şehirlerde sürünüyor, sürünüyor emeklimiz. Emeklilere borcumuz var. Dolayısıyla bu seçimler aynı zamanda atanamayan öğretmenlerin, KPSS'de çalınan soruların, hakları yenen gençlerin, tarımda ödenmeyen girdilerin ve haksızlığa uğrayan her bir kişinin cezasını verdiği, cezasını kestiği bir seçim olacak. Ben arkadaşımın, Erol Başkanımın, siz tanıyorsunuz zaten, ona kefalet koyma utanırım. Çünkü zaten biliyorsunuz. Yaptığı işleri biliyorsunuz. Nasıl çalıştığını biliyorsunuz. Ama Meral Akşener'in de elini güçlendirin ki ağalar bugüne kadar yan gelip yatmakta nasıl oldular, nasıl çalıştıracağım söz veriyorum. Size nasıl çalıştıracağım, sizin nasıl dediklerinizi yaptıracağım görün. Şu seçimlerde el verin Meral Akşener'e, el verin İYİ Parti'ye, görün bakalım neler olacak. 2028'e kadar bütün genel başkanlar buraya gelip hazır duracak. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyorum.
İşte lider, işte Eskihisar Belediye Başkanımız, Eskipazar Belediye Başkanımız sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Yani Erol Başkan'ı size emanet edecektim ama Erol Başkan beni size emanet ediyor, haberiniz olsun. Hadi saygılar sunuyorum.